Arkadaşlar merhabalar, Enes Hoca Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Ben Enes Hoca. Bugün sizlerle harika bir denemeyle karşınızdayım. beşinci denemedeyiz. A G S K P S S Türkiye Coğrafyası Deneme Kampı'nın beşinci denemesini birlikte çözeceğiz arkadaşlar. İlk dört denemeyi çözdük, bilgilerimizi pekiştirdik ve beşinci denemeye geçiş yapıyoruz. Lütfen emeğe saygı olarak videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten yorumlarınızı okuyorum. Çok sağ olun. Çok güzel yorumlar geliyor. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Çok uzatmadan hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Deneme beşe sorulara geçiyoruz. Evet, birinci sorumuz karşımızda. Siz soruya bakarken ben şöyle kalemimi alayım. Bir kırmızı renkte bir tık kalınlaştıralım. Şimdi diyor ki sorumuzda, Türkiye ekvatorun kuzey yarımkürede, yani kuzey yarımkürede yer alan bir ülkedir demiş. Evet, buna göre Türkiye ekvatorun kuzeyinde değil de güneyinde yer alsaydı hangisinde değişme olması beklenmezdi? Değerli arkadaşlar, bazen bu tarz olasılık sorularını Ö S Y M seviyor. Hocam ne demek bu olasılık? Ben bunu anlamadım diyorsanız hemen bakalım. Arkadaşlar diyor ki Türkiye dünyanın neresinde yer alıyor? Dünyanın kuzeyinde yer alıyor. Yaklaşık olarak takriben şurada yer alıyoruz. Türkiye burada değil de güney yarımkürede yer alsaydı diyor. Yani tam olarak burada yer alsaydı. Kuzeyde değil, güneyde yer alsaydı hangisinde değişme olması beklenmezdi diyor. Hemen şöyle birazcık bakalım arkadaşlar. Ben de farklı bir kalem alıyorum şuradan. Şöyle farklı bir renk tonu alalım. Güneş ışınlarının en dik açıyla geldiği zaman değerli arkadaşlar, biz kuzey yarımküredeyiz. Güneş ışınları yirmi bir Haziran'da dik açıyla gelir. Eğer kuzeyde değil de güneyde olsaydık, dik açı değil de pardon dike yakın açıyla gelir. Çünkü Türkiye hiçbir zaman güneş ışınları dik açıyla gelmez arkadaşlar. Çünkü biz dönenceler dışındayız. yirmi bir Haziran'da en dik açıyla geliyor. Eğer güney yarımkürede olsaydık yirmi bir Aralık'ta en dik açıyla gelirdi. Yani bunda değişme olması beklenirdi. Çizgisel hızın en fazla olduğu il. Değerli arkadaşlar, çizgisel hız ekvatora uzaklıkla belirlenir. Türkiye'nin en güneyinde yer alan Hatay ekvatora daha yakındır. O yüzden Hatay'da çizgisel hız fazla. Kuzey yarımkürede yer aldığımız için. Ama eğer güney yarımkürede yer alsaydık bu sefer ekvatora en yakın olan ilimiz Hatay değil Sinop olacaktı. Yani bu da değişirdi. C bir dursun. Yaz mevsiminin başlangıç tarihi kuzey yarımküredeyiz yirmi bir Haziran. Eğer güneyde olsaydık yirmi bir Aralık olacaktı. Bu da değişir. Gölge boyunun en kısa olduğu yer. Değerli arkadaşlar, gölge boyunu belirleyen en temel faktör güneş ışınlarının geliş açısıdır. Güneş ışınları ne kadar dik açıyla gelirse gölge boyu o kadar kısa olur. O yüzden Kuzey yarımkürede olduğumuzda güneş ışınlarının daha dik açıyla alan yer Hatay'dır. O yüzden Hatay'da gölge boyu en kısadır. Ama tam tersi güney yarımkürede olsaydık burada güneş ışınlarını en dik açıyla alan yer tam tersi neresi olurdu? Sinop olurdu. O yüzden bunun da değişmesi beklenirdi. Ama güneşin en erken doğduğu il değişmez. Çünkü bunu neyle alakalı? Boylamla alakalı. Eğer Türkiye'nin boylamı değişseydi, eğer Türkiye atıyorum yirmi altı kırk beş değil de atıyorum seksen doksan ya da işte yirmi otuz farklı meridyenlerde olsaydı değişme olabilirdi. Ama şöyle düşünün. Bakın şöyle Türkiye'nin doğusuna baktığınızda e burada da Türkiye'nin doğusunda Iğdır var. Burada da Türkiye'nin doğusunda Iğdır var. O yüzden güneşin en erken doğduğu ikisinde de ne olacaktır? Iğdır olacaktır arkadaşlar. Boylamsal bir değişmeyi görmediğimiz sürece burada Türkiye'de güneşin en erken doğduğu il ya da yerel saatin en ileri, yerel saatin en geri olduğu illerimiz değişmez arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Güzel bir mantık sorusu oldu. Zaten çoğunuz yapmışsınızdır diye düşünüyorum bu soruyu. Ayrıntılarıyla sizlere anlattım arkadaşlar. Bu tarz sorular gelirse, olasılıklı sorular gelirse lütfen çizerek kendinizde bakın arkadaşlar. Çizerek kendinizde görmeye çalışın. Daha net soruları çözersiniz burada. Gelelim ikinci sorumuza. Fiziki haritada yer alan renkler yükselti basamaklarını vermektedir. Renkler yeşil tondan kahverengi tona kadar gitmektedir. Buna göre Türkiye haritasında verilen yerlerden hangisinde renklendirme haritasında daha fazla renk kullanımı olur? Değerli arkadaşlar, kabaca sizlere renklendirme haritasını anlatayım. Hatta şunu siyahla çizeyim ki tam net olsun arkadaşlar. Renklendirme haritasını anlatırken şöyle size güzel bir renklerle birlikte anlatalım. Şimdi buraya baktık. Farklı bir siyah bir rengimi aldım. Şöyle bir yükselti olduğunu düşünün arkadaşlar. Bu yükseltinin en altında kalan kısmı biz yeşil renkte gösteririz. Bir yerde yeşil tonlar fazlaysa demek ki burada ne varmış diyoruz? Yükselti azmış diyoruz. Bir tık daha yükseğe çıktığımızda bu tonlar sarıya evrilir. Sarı tonlara doğru gideriz. Bir tık yüksekte. Bir tık daha yükselirsek yükseldikçe renk koyulaşır. Turuncuya doğru gideriz. Burada gerçekten müthiş çizimimle. Bir tık daha yükseğe doğru gidersek bu sefer kahverengiye do- koyuya doğru gideriz. Şöyle kahverengi olur. En üstte ise kalıcı karı göstermek adına ne olur arkadaşlar? Beyaz olabilir. Yeşil tonlar yükseltinin az olduğunu, sarı tonlar ve turuncu tonlar ortalama yükseltiyi, kahverengi tonlar ise yükseltinin fazla olduğunu gösterir. Yeşil ton en fazla Türkiye'de Ege bölgesi ve nerede olur arkadaşlar? Marmara'da olur. Sarı ve yeşil tonlar İç Anadolu ve Güneydoğu'da, kahverengi tonlar ise daha çok Doğu Anadolu'da ve dağların yükseklerinde olur. Peki hocam, biz bunu böyle anladık ama Diyor ki renklendirme yönteminde haritada renk kullanımı daha fazla olur. Bir örnek vermek gerekirse bir numarayı düşünün. Değerli arkadaşlar bir numara Ege'de. Ege'de sadece neyi kullanırım ben? Yeşili. Hadi en fazla sarıyı da kullanırım. Yeşille sarıyı. İki renk kullanırım burada. Mesela dört numara çok aklınızı karıştırır. Ya hocam burası yüksek değil mi? Evet arkadaşım yüksek ama ya dört numara Doğu Anadolu. Doğu Anadolu'da kullanabileceğin bir renk var, kahverengi. Başka da renk kullanımı olmaz burada. Niye biliyor musun? Çünkü renk kullanımının artması için deniz seviyesinden yükselmen lazım. Örneğin iki numaraya bakın. iki numara Doğu Karadeniz. Doğu Karadeniz'de deniz seviyesinden itibaren başladınız. İlk başta yeşil tonları gördünüz. Bakın bir tık yükseldiniz. Sarı tonlar, turuncu tonlar, kahverengi tonlar. Yani sıfırdan başlayınca yükseğe doğru gidince bir sürü tonu görebilirsiniz, renk tonunu. Keza üç numarada da Bey Dağları var. Burada da aynı şekilde deniz seviyesinden itibaren yeşil tonları görebilirsiniz. O yüzden iki ve üç numarada renk kullanımı daha fazladır. Bak tekrar söylüyorum, lütfen karıştırmayın. Atıyorum size İç Anadolu'yu verdi. Renk kullanımı azdır. Sadece sarıyı kullanırsın ya da turuncuyu. Güneydoğu Anadolu'yu verdi. Renk kullanımı azdır. Ergene yöresini verdi. Renk kullanımı azdır. Mesela Batı Karadeniz'i verdi. Renk kullanımı fazladır. Çünkü dağlık alan, sıfırdan başlıyorsun. Unutma bunu, tamam mıdır? Renk kullanımının fazla olabilmesi için sıfırdan yükseğe çıkması lazım burada. Doğu Anadolu'da sadece kahverengi veya açık kahverengi tonlar vardır. O yüzden renk kullanımı daha azdır arkadaşlar. Cevabımız iki ve üç olur. Bu soruyu da unutmayalım. Güzel bir soruydu. Yukarıdaki Türkiye haritasında verilen yerlerden görülen kıyı tipleri eşleştirmelerden hangisi doğru olarak verilmiştir? Bu soru tabii ki de arkadaşlar her sorumuzda, yani baktığımızda e, her denememizde her soru zor olacak diye bir şey yok. Tabii ki kolay soruları ya da yapabilecek tarzda soruları da ne yapıyoruz? Herkesin yapabileceği tarzda soruları da koyuyoruz. Zor sorularımız da var. Orta seviye veya kolay sorularımız da var burada. Şimdi bu soruya baktığımızda bir tık kolay olabileceğini söyleyebiliriz. Şimdi bir numarada neyi görüyoruz? Çanakkale Boğazı'nı görüyoruz. Değerli arkadaşlar İstanbul Çanakkale Boğazı, İstanbul Çanakkale Boğazı ve Muğla kıyılarında biz Riya kıyı tipini görüyoruz. Bir numara ne olacaktır? Riya kıyı tipi. Dağların denize paralel uzandığı yerlerde, özellikle Akdeniz ve Karadeniz bölgelerinde boyuna kıyı tipini görüyoruz. Buralarda boyuna kıyı tipini. Daha sonra ise Antalya, Kaş, Finike çevresinde ise enine, şey pardon ne diyorum, Dalmaçyalı kıyı tipini görüyoruz arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği olacak. Peki hocam bu kadar mı? Değil. Şimdi sizlere isterseniz şöyle bir kısa hemen bir dakikada Türkiye'de görülen kıyı tiplerine bakalım. Dağların denize paralel uzandığı yerde boyuna kıyı tipi vardır. bir. Dağların denize dik uzandığı yerde Ege bölgesinde enine kıyı tipi vardır.
İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı ve Muğla kıyılarında ne vardı? Riya kıyı tipi vardır. Mersin Silifke çevresinde arkadaşlar Kalanklı kıyı vardır burada. Yine Sinop tek doğal limandır. Burada limanlı kıyı vardır Sinop'ta. Hocam Türkiye'de Haliçli kıyı olur mu? Olur arkadaşlar. İstanbul Boğazı'ndaki İstanbul'daki Haliç, bir de Antalya Köprüçay üzerinde ağız kısmında Haliç vardır. Türkiye'de Haliç var. Peki Türkiye'de görülmeyen kıyı tipleri. Bakın hemen onları ne yapıyoruz? Kodluyoruz. What Safım diye kodluyoruz arkadaşlar. WhatsApp'ım. Bunu zaten daha önceki derslerimizde söylemiştim ama tekrar söylüyorum. Hocam kodlamaların hepsini bulamıyorum. Kodlamaların hepsini, coğrafya kodlamaların hepsini göreceğim ya da görmek istiyorum diyorsanız bunların hepsini sizlere ana başlık altında anlattım arkadaşlar. Tek tek başlık altında e, Türkiye coğrafyası kodlamaları yaptık. Oraya mutlaka bakın. Özellikle son tekrarlarınızda o kadar işe yarıyor ki arkadaşlar. İzleyince göreceksiniz. Bana hak vereceksiniz burada. Peki ne demek hocam bu WhatsApp'ın? Türkiye'de görülmeyen kıyı tipleri. Türkiye'de görülmeyen kıyı tipleri. Wat kıyı tipi. Bakın Wat kıyı tipi. Skayer kıyı tipi. Fiyort kıyı tipi. Mercan kıyı tipi. Wat kıyı tipi. Skayer, e, fiyortlu ve mercan kıyı tipi. Bunlar Türkiye'de görülmeyen kıyı tipleridir. Wat safım diyoruz arkadaşlar. Türkiye'de görülmüyormuş, tamam mı? Bak bu kodlamalar işe yarar. Yukarıya bırakıyorum, mutlaka bakın. Geliyoruz bir diğer sorumuza. Yukarıda Türkiye haritasında işaretli yerler verilmiştir. Buna göre verilen yerlerden hangisinde ormancılığa dayalı sanayi daha fazla gelişmiştir? Değerli arkadaşlar, buraya baktığımız zaman ormancılığa dayalı sanayi faaliyetleri özellikle ülkemizde nerelerde daha fazla gelişmiş? Şimdi diyeceksiniz ki hocam Karadeniz'de gelişmiştir. Doğru. Bakın iki numarada Çanakkale var. Gelişmiştir ama o kadar değil. dört numarada baktığınızda arkadaşlar Muğla var. Hocam Muğla'da sanki vardı. Evet var. Arkadaşlar bakın lütfen ama lütfen soru kökünde şuna dikkat edin. Daha fazla, daha az soruları çok önemli. Diyeceksiniz ki hocam Muğla'da yok mu? Var arkadaşım. Ama mesela üç numarada yoktur. Hakkari'de yok. Şimdi üç tane seçeneğimiz kaldı. Daha fazla dediği için Muğla'yı eliyoruz. Çünkü Muğla'da o kadar fazla yok. Şimdi Karadeniz'e baktığınızda Karadeniz'de, Doğu Karadeniz'de ormanlar fazla olmasına rağmen yeryüzü şekillerinden dolayı ormancılığa dayalı sanayi gelişmemiştir. Ormancılığa dayalı sanayinin en fazla geliştiği yer Batı Karadeniz'dir. Karabük alabilirsiniz, Zonguldak alabilirsiniz, Kastamonu alabilirsiniz, Bartın alabilirsiniz. Bu gibi yerlerde ormancılığa dayalı sanayi çok daha fazla gelişmiştir arkadaşlar. O yüzden cevap kesinlikle bir olacaktır. Unutmayalım bunu da, önemli. Hatta şöyle ormanlara değinirsek Türkiye'de ormanlara baktığımızda Batı Karadeniz'de ormanlık alan daha fazladır. Doğu Karadeniz'de dağlar kıyıya yakın uzandığı için dağlık alanlara bağlı olarak da ormanlık alan sınırlıdır diyeceğiz. Unutmayalım bunu. Önemli bilgi aklımızda bulunsun. Türkiye haritasında bazı alanlar verilmiştir. Buna göre verilen bilgiler haritadaki yerler ile eşleştirildiğinde hangisi doğrudur? Bakalım, güzel bir eşleştirme sorusu.
Türkiye'nin en yüksek kıvrımlı dağı bulunur. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin en yüksek dağı deseydi Ağrı Dağı'ydı. Ağrı Dağı volkanizma ile oluşmuş bir dağ. Türkiye'nin en yüksek kıvrımlı dağı ise Hakkari'de gördüğümüz Cilo Dağı, Cilo ve Sat Dağı, hatta Buzul Dağı olarak da geçiyor. O yüzden A üç olacak arkadaşlar burada. Bakın soru bitti bile. A üç. İç püskürük volkanizması ile oluşmuş. Üzerinde buzul gölleri vardır, sirk gölleri vardır. Bursa Uludağ diyeceğiz. iki numara olacak burada. B iki. Kırıklı dağlar içerisinde olmasına rağmen yamaç yağışları görülen dağımızdır. O da Muğla'da gördüğümüz Menteşe Dağları. Normalde dağlar denize dik uzandığı için Ege bölgesinde orografik yani yamaç yağışları görülmez ya da çok azdır. Ama Muğla'daki Menteşe Dağları denizden gelen hava kütlesi sebebiyle burada az da olsa yamaç yağışları görülebilir arkadaşlar. Bu da dört numara olacaktır. Cevabımız C seçeneği. Bu şekilde konum sorularına lütfen dikkat edin. bir numarada Küre Dağları'nı görüyoruz Kastamonu Sinop çevresinde. beş numarada ise Kaçkar Dağları'nı, kıvrımlı dağları görmekteyiz değerli arkadaşlar. Türkiye dış ticaret açığı veren bir ülkedir. Hangisi Türkiye'nin dış ticaret açığının gelişmesi için yapılması gerekenlerdendir? Gelişmesi ya da kapanması deriz. Yani dış ticaret açığı veren ülkeyiz. Hocam dış ticaret açığı ne demek? Değerli arkadaşlar, eğer ithalat oranınız yani dışarıdan aldığınız ürün oranı dışarıya sattığınız ürün oranından fazlaysa buna dış ticaret açığı denir. Ne demek bu? Örneğin on liralık dışarıdan ürün alıyorsunuz ama dışarıya beş liralık ürün satıyorsunuz. O zaman sizin beş liralık bir dış ticaret açığınız var. Küçük bir matematik işlemiyle bunu söyledik. Şimdi o zaman dış ticaret açığını kapatmak için ne yapmamız lazım? Dışarıya daha fazla ürün satmamız lazım. Peki dışarıya daha fazla ürün satmak için ne yapmamız lazım? Dışarıya yönelik sanayi ürünlerinin üretim payının arttırılması lazım. Çünkü sen sanayide üretirsen ham madde olarak sattığın ürünleri mamul madde, işlenmiş madde olarak satarsın ve daha fazla para kazanırsın. Ve bu da dış ticaret açığının azalmasına sebep olabilir. Ya da dış pazarlara yönelik üretim yapılması. Dış pazarların ihtiyacı ne? Ne satılıyor? Sen ne satabilirsin? Örneğin gidip de domatesi domates şeklinde satarsan, atıyorum daha az gelir elde edersen katma değeri daha azdır. Ama domatesi kurutup satarsan ya da mesela kayısıyı kurutup satarsan, inciri kurutup satarsan, yani kurutulmuş malzemeleri satarsan hem daha dayanıklı olacak hem de katma değeri daha yüksek olacaktır burada. Bak şimdi. Dış ticaret açığını kapatmak için bölgeler arası ticareti geliştirmezsin. Bu Türkiye'nin iç ticaretiyle alakalıdır. Bu dış ticarette dış ticaret açığını arttırmaz ya da azaltmaz arkadaşlar. O yüzden bir ve iki olacak cevabımız C seçeneğidir. Evet, yine çok güzel bir soru arkadaşlar. Gerçekten kendim yazdım diye demiyorum ama bu tarz bir sorunun gelmesini bekliyorum. Hatta çıkmış soruya buna benzer bir çıkmış soru da vardı arkadaşlar.
E, turizm faaliyetlerinde ben artık turizm çeşitlerini bekliyorum. Yani ÖSYM özellikle kongre turizmini soracağını düşünüyorum. Çünkü Türkiye dünyada önemli bir kongre turizm ülkesidir arkadaşlar. E, burada bakalım. Türkiye. Asya ve Avrupa'nın birleştiği noktada olması, jeopolitik konumunun önemi, yüksek kapasiteli konaklama olanakları ile toplantı ve organizasyon potansiyeline sahiptir. Her yıl binlerce kişi insan ve iş e, kongre amacıyla Türkiye'yi ziyaret etmektedir. Değerli arkadaşlar, buna göre verilen yerlerden hangisinde kongre turizminin daha fazla gelişmesi beklenir? Değerli arkadaşlar, son yıllardaki verilere baktığımızda kongre turizminde bir numaralı ilimiz kesinlikle Antalya'dır diyoruz. Yani beş numaranın bulunduğu yer Antalya. Kongre turizminde bir numaralı yerdir. Bunu sözel olarak da sorabilir ÖSYM, böyle haritalı olarak da sorabilir. Ya hocam diyeceksiniz ki şimdi Muğla'da yok mu kongre turizmi? Var arkadaşım ama lütfen soru kökünü çok iyi oku. Daha fazla gelişmesi beklenir. Bakın ÖSYM'nin son yıllarda yaptığı şey bu. Bakıyorsunuz seçeneklerde hepsi vardır. Ya daha fazla olanı sorar ya da daha az olanı sorar. O yüzden bunlara dikkat edin. Ve başka peki hocam mesela İstanbul'da kongre turizmi gelişmiştir. Ankara'da kongre turizmi gelişmiştir. Yine Muğla'da gelişmiştir diyeceğiz. İzmir'de gelişmiştir. Buralarda kongre turizmi gelişmiştir diyoruz. Ama en fazla gelişen kesinlikle ama kesinlikle Antalya'dır. Kongre turizmi genellikle kış mevsiminde, yani yaz sezonunun bittiği dönemde yapılır. O yüzden unutmayalım bunu. Önemli bir turizm alanıdır diyeceğiz arkadaşlar. Ülkemiz, ülkemizde bölgesel kalkınmayı sağlamak amacıyla bölgesel kalkınma planları yapılmıştır. Bunlardan birisi de Konya Ovası projesidir. Bölgesel kalkınma projeleri önemli. ÖSYM'nin sevdiği, sorduğu sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Bölgesel kalkınma projesi. Tabii ki burada illeri de sorabilir ÖSYM ya da genel özelliklerini de sorabilir. Dikkat edin ki ÖSYM iki bin yirmi dört E K Y S sınavında Konya Ovası projesine dahil olan illerden biri değildir diye sormuştu. Cevap Kayseri'ydi örneğin. Bu tarz sorular da gelebilir. Bakalım. Konya Ovası'nda arkadaşlar bak mantık şu. Ya benim Konya Ovası'nda neyim eksik? Konya Ovası'nda ne yapıyorum ben? Tarım yapıyorum. Tarım için ne eksik? Sulama eksik. O zaman senin neyi geliştirmen lazım? Sulamayı geliştirmen lazım. Peki nasıl geliştirirsin? Mavi Tünel projesiyle. Göksu Nehri'nin sularını Mavi Tünel projesiyle İç Anadolu'ya getirirsin, Konya Ovası'na getirirsin. Bu da tarımı geliştirir, hayvancılığı geliştirir ve sulama imkanlarını geliştirir. Tarım ürün çeşitliliğini arttırır, tarıma dayalı sanayiyi geliştirir. Yani bu şekilde söyleyebiliriz. Ağır sanayi kollarını arttırmak bu arkadaşlar Z B K'de vardır. Zonguldak, Bartın, Karabük'te vardır arkadaşlar.
Hiçbir bölgesel kalkınma projesi bölge dışına olan göçü teşvik etmez. Tam tersine bölgesel kalkınma projelerinin temel amacı bölge dışına olan göçü önlemek, nüfusu yerinde tutmak, kalkınmayı bölgede sağlamak ve bu bağlamda bölgeler arasında gelişmişlik farkını azaltmaktır diyeceğiz. O yüzden burada bir ve üç doğrudur, iki ve dört yanlıştır. Yer almaz dediği için iki ve dört olacak cevabımız D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, deneme beşi bitirmiş olduk. Bol bilgili bir güzel denememiz oldu arkadaşlar. Çok zamanınızı almak istemiyorum burada. Denemeyi çözelim, bilgilerimizi pekiştirelim ve yolumuza devam edelim istiyorum. Lütfen videodan çıkmadan önce videoyu beğenirseniz, takip ederseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. altıncı denememize görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.